Velayet düzenlenirken çocukların üstün yararı gözetilir. Çocuğun menfaati önem taşımaktadır. Yaşı küçük ve anne bakımına muhtaç çocukların velayeti genel olarak anneye verilir. Sadece alkol kullanmak velayetin alınmasına engel bir durum değildir. Ancak annenin yaşayış tarzı ve kötü yaşam tarzı bu kararı verilirken önem taşımaktadır. Haysiyetsiz yaşam tarzına sahip anneden velayet alınıp babaya verilebilir. Mahkemece çocukların yararları gözetilerek ve tüm hususlar bir arada değerlendirilerek hüküm kurulacaktır.